Sıkıntı yok. Jungle'daki anasını sikeriz bu maç.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Kendimize çekelim ha.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Buraya gidelim. Üste gidelim, üste üste.
Hangisi roam yapıyor la? İkisi de almadı bot amına koyayım.
Erken girdi ya.
Tamam.
Belli değil. Erken alacak ya. Tamam. Böyle kuşa vurdum. Çoğu burada.
Bu bot almadı roam. Şimdi aldı.
Çok ya.
İyi. Chu'yu oynuyor da roam da oynayamaz fazla.
Gibi elimdesin.
Buna smite atacak muhtemelen. Smite attı kanka ona.
Kilisi duruyor değil mi?
Kadya çok yakında bizi bulacak.
Evet. O ikilisi durmuyor kanka. İkilisini aldı.
Tamam benim ikiliye doğru gidelim altta yengeci ikiliye.
Mavisi duruyor. Aynen aynen.
Mavisi mi duruyor?
Oradayım ben.
Oğlum aslan direkt o zaman. Ne yapıyor bu trollü?
O ölür ha.
Güzel flash yok.
Louis şeyin olan ultisi.
Alt camp'i duruyor. Alt camp'ini aldı. Evet.
Bunun F'i yok ha. Öldü bu, ne yapıyor?
Öldü bu. Canlandırma var.
Ha badan.
İlk kan.
Güzel.
2'de 2.
Oo, dehşet oynadım burayı. O da ölsün.
İyisin Louis.
Ah be.
Ölmez ya.
Begin de F attı bu arada. Begin.
Evet evet.
Bence Word gayet iyi.
Bayağı evet.
Herkes kendi
Alperen 4 olmaya bak direkt sen.
Direkt başlasan nasıl olur? Olmaz galiba.
Alperen 4 olsun ya. Bu milyonla 4 olur. Bak bu boş yapıyor. Bunun F'i yok. Öldü bu kanka, vur.
Çok tempo kazandılar ya.
Tempo kazanmadılar. Ben bunu alayım, altı alacağım.
Bizim canlandıran 20 saniye.
O zaman slow'dan buna mı alayım diyeceğim de.
Olur falan.
Yapabilir misiniz öyle bir şey?
Yok. Yapamayız. Sen gel gene de.
Vexana'yı gördüm.
Bana.
Vexana'ya girebilirim.
Bak. Beni stunladı bunlar.
Vexana öldü.
İyisin.
Çok iyi. Blue'sunu alır. Direkt Turtle bizim zaten.
Benim de ultim var ha. Oraya atlarım direkt. Birisi gelirse.
Red'ine döndü ya zaten o.
Benim Blue'ya cover alabilirsin Volkan bir ettikten sonra.
Ben de alırım ulti.
Alt yengeç. Alt yengeçle Akdeniz'i alacağım çünkü.
Tamam.
Alt yengeci bilmiyorum da.
Ben veya base atmış olur.
Midi itelim mi hocam? Bir yere ışınlamayız.
Tamam.
Tamam bırak bırak.
Direkt Şu bana flash atabilir. Sana güveniyorum ben. Bozarsın hadi.
Atamaz buradan, atamaz.
Oynayak mı arkalarına?
Bizi ışınlasana bir yere. Ama görüşte gitme.
İkilisine doğru gidebiliriz bu arada, ikilisine.
Alınmış ki orası.
Ben gelemiyorum ki. Çok şey ışınladınız.
Burada olabilirler ha. Güzel skill'lerini aldık.
Güzel hasar attım ben ona da.
Midi ittirirsin, ben burada kalacağım.
Yukarı gelecekler bu arada.
Ben de buradayım.
Gelsinler. Ah be.
Bozamadım ben bunu ya. Neden aman ama korkma. Güzel.
Ama orada bozman lazım ama lan seni.
Benimki nereye gitti harbiden? Nerede bu arada yani? Gördün mü sen onu?
Açarız bunu.
Nolan'ın görüşünü aldınız kanka.
Nerede ben göremedim ya.
Hepsi yukarı 5.
Ultim var mı ya? Nerede?
Ben de geleceğim ya.
Öldü mü? Can aldı. Ne versin?
Buradalar ha, arka çaldı orada önünde bir yerde.
Ben Neden alıyorum ben?
Dedim de.
Güzel.
Gel gel gel. Gel benimle. Redde değil miydi oğlum o adam amına koyayım? Nasıl redde ya? O kuleyi açtınız zaten her türlü.
Camp'te.
Çok iyi, çok iyi. Neyi kapat? Çık diyecek.
Camp'in boş kanka.
Konti sen direkt üzerine koşsan. Aslında harita açıkta ya. Bura adam var bir tık sıkıntı o yüzden.
Midi ittirmem lazım ama benim ya.
Yok, sıkıntı yok aslında kanka.
Benim pozisyonum gayet kötü kaldı.
Harit F girmiş bu arada. Tuttuğun gibi tek atarım Konti. Ben Kanka bu arada.
Evet abi. Mini iteriz kanka, sıkıntı yok. Canlandırmamız var, canlandırmamız var.
Kanka Harit'te Nolan'ı bir can bıraktım.
Korkma. Güzel.
Bir şeyler yapın.
Tamam.
Arkalarına ışınlayabilir.
Base atacağım. Smite'ım yok bu arada.
Ben base al gel.
Harit base.
Tamam, mini şey çekeriz biraz daha orada.
Base atmamış. Canını almış bir yerden. Yenileme falan bastı herhalde.
Tamam, sıkıntı yok. Ben alırım bu arada, sen bot itebilirsin abi. Al şey, Alperen.
Görüş için attım onu ya.
Sorun yok ya.
Görüşümüz yok ki oğlum sağ çaldan ya. Bu kadar farm alamıyorum kaç.
Buraya skill atacak bu.
Şu burada, şu burada.
Gizlen bastı, dikkatli olun.
Bakın. Attı şu. Yok flash'ı yok.
Aha.
Bozdum bunu.
Sattı. Başladı.
Çok iyi. Backsana flash'ını
Backsana flash.
Bak sana F attı yanlış görmediysen.
Backsana flash flash. Backsana flash.
Arkadan olan bir can kanka, gördüm onu.
Çok iyi.
Attın smite sik.
Hayır tuttum. Hayatı bakmayacağım ben.
Çok iyi tamam.
Flash.
Açmıyorum.
Hayır flash.
Gel ben de takım.
Medet. Tuttu şey. Redini alalım kanka.
Öyle bir yere ışınladım ki.
Aşağı kapattık ama Vexan'a gidemedim.
Bir söyle, gitmeden önce söyle de hemen gel diyorsun ya.
Çok iyi oldu.
Uzağım ben sana.
Kanka redini alırdık.
Bir tur base alıyorum. Ne oldu ki? Canım geliyormuş yani. Gösteremem bu adamı kanka sana. Güzel.
Vexan'ın flash'ı yok. Bayağı vuracağım bitti onu şimdi.
Boş yapıyor, boş yapıyor. Vur ona, vur.
Beyler beni de getirin fight ama ya. Ben de oynayayım size.
Yok ya. Ben biraz seni bozdum burada.
Şu biraz daha şey yap.
Bir de konuşma. Hadi bu arada.
Botu salmayız değil mi? Ben tapta görüş vereceğim.
Ultilere mi en kötü gelirler?
Yok yok.
Gel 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 gel. Beyler. Her türlü buradan geçecek onlar.
Botu atsaydın keşke ya.
Amına sikeyim ya. Görüş nasıl verdik ya?
Gerek yok. Yanlış yere ulti atıyorum bu arada.
Görüş vermesi gayet güzel bir ultiydi bence.
Yok.
Ay garanti ulti bot bot bot.
Oraya ya Vexana varken ışınlanmayalım öyle çok zor. Çok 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 görüş alabiliyor. Midi itelim.
Sağda Vexana bu arada. O önünüzde. Şu beni atamaz herhalde siz varken. O yüzden
Atamaz atamaz.
Şu burnu atabilir bak. Şu burada.
Bot 2 oynarız ha bu arada.
çok iyi kesti bizimki herhalde.
Öldü bu. <clears throat>
Işınlarım da orada bu arada.
Salıyorum, thank you for diffi give. Böyle lord var, hiç ekstra aramanıza gerek yok.
Ne yapıyorsun
Alabildiğiniz alın çıkın.
Bizim ışınlara da gerek yok.
Midi de aldım.
Ya gidecektim oraya da neyse ekstra denemeyeyim dedim bari. Çok da arkalarına atmıştım biliyor musun?
Takımın bir kule yıktı.
Blue'su var beyler.
Bize söylesene sen ışınlanacağı zaman ya. Söyle.
Söylemem lazım.
Ben gelsem muhtemelen iyi hamle olurdu yani o. Lora yani orada.
Lord'a başlayayım mı? Zaten Blue'suna git. Lord'a başla.
Ne yapıyor şu?
Tuttum ben sadece bunu. Güzel.
Ultim yok yalnız.
Sorun yok, sorun yok.
Aşağı ışınlayacağım. Go go go. Gel takım.
İnelim.
Lord'u katletti.
Işınla.
Siz gidin ben basacağım. Barış verdin ama sen.
Burada burada.
Güzel. Harita hiç ölmemiş. Haritayı ekleyeceğim kanka bu arada. Atlantis'in bittiği gibi ölecek.
Ben Gatot'un dibine ayrılmıyorum ya çoğu atar diye.
Biri beni coverlasın. Çoğu tersi harita alacak muhtemelen.
Tamam.
Tamam kanka şu burada.
Tamam tamam gelsene bu.
Tamam harit şunun görüşünü al yeter.
Maçı.
Ultiyi buraya ışınlayabilirim bak tam şuraya.
Gelsene olur bu. Işınla. Push etmeyelim.
Ha, aşağıda götürebilirim ama ya.
Son 1 milyon kalsın.
Aşağıda götürebilirim Lord'da bir anda. Üstü oynayak ultiyle aşağı göndereyim ben sizi beyler.
<clears throat> Aynen siz takılın,
Olur.
Gel benimle, gel benimle.
ben tersi tek kalayım kanka. Şunun görüşünü alın yeter.
Takım gel benimle. Takım gel benimle. Sikeyim ya.
Yok görüş aldılar. Canlandır bastım. Ölmeyiz ölmeyiz. Biz burayı var ya taşıdık hatta.
<laughs>
Baksana ev attı ha.
Maç bitti amına koyayım lan.
Tuttum bunu. Evet.
Oğlum ben haritayı izliyordum lan beni kesmiş lan.
Bir tane maç mı?
Vay ananı sikeyim, ben de diyorum niye öldüm?
Beyler beyler. Gelin abi.
Sorun değildir.
<laughs> Kule altına bir gölge attım canım bir amına. <laughs> Tek değilmiş de beni kaçmış sonradan kanka. Kule öldüm. Lan var ya komedi amına koyayım.
Bezdim. Bak, aslında bir şey değil mi?
Harit de flash attı sanırım kanka.
Benim hamle yapmam kazandırdı sanki ha.
Emin değilim ama.
Kesemeyecekleri belliydi çünkü.
İki canlandırımız olmasaydı yarrağı yiyorduk orada.
Nereden gördü amına koyayım beni ya?
Bir anda tapa ışınlayabilirsin ha bize.
Işınlarım bu arada.
Şu an çok görüş veriyor ha. Gerek yok bu kadar görüş ona. Şimdi ışınlayabilirsin. Bir yeter zaten mor. Güzel yer.
Gelmezler ki oğlum buradan ya.
Gibi elimde.
Siksen gelmezler. Ulti boşuna attım.
Olsun bekleyelim burada.
Bence tam şuraya gidecektim ha. Orada biri vardı bu arada.
Burada beklesek yetiyor. Hayır ya. Ya niye oraya gidiyoruz? Lord orada zaten burası.
Lord'un tersi burası, sakin ol. Tersi itip Lord'a döneceğiz zaten.
Bizim şu anda yerimiz doğru. Evet evet. Git hocam sen orayı.
Bizi kimse durduramaz.
Ultime 8 saniye var.
Ha, beşi de yan yana kanka.
Bekleyelim gene biraz burada.
Uzak Doğu savaşçıları.
Çoğu kör dönebilir.
Tam şu denemez denemez. Şuraya bir yere gidebilirsiniz bu arada, şuradaki çalıya.
Gel abi tek.
Tamam hocam yeterli, o kadar görüş vermeye gerek yoktu ya. Çıkalım buradan. Bura boş.
Şu görünmezlik.
Işınlayayım mı size?
Şuraya atacağım bu arada ulti. Alan kapatmak için açtım. Tamam.
Çoğu bırakma, çoğu bırakma lan, bırakma.
Şu an görüşü belli evet bırak. Bırakmayacağım oğlum. Oğlum nedeni göstermek için yap.
Gel beyler gel gel gel. Şu arkaya.
Tam oradan oyna biter maç. Harit'ı keseceğiz.
Ben keseceğim arkadan. Nolan sana gelecek. Yani Nolan al çalı. Nolan al çalı.
Harit'in ultisi yok.
Al çalı. Al çalı. Şurada. Şurada önümdeki çalıda. Buradaki muhtemelen. Yok değilmiş.
Tamam.
İlginç.
Aha.
Evet bak burada burada. Güzelsin.
Güzel.
Biliyorum ya.
Biliyordum o yüzden aşağı gitmedim ben.
Orayı ben takip edememiştim. Onu görmem iyi oldu. Harit'in ultisi yok. Lord'u bitirelim direkt. Hocam yaklaş sen de.
Kukla gibi elimdesin.
Üstü ayarlamamız lazım. Biz de ayarlarız zaten.
Takımın lordu katletti.
Ben geriden dolaş aldım abi.
Top kule zaten ben atacağım top kuleyi. Lord girdiği anda mid'i alırız kanka.
Işınlamayacağım.
Mid'i pushlamayacağız hiçbir şekilde.
Işınlayayım mı? Işınlayayım mı Red'e doğru?
Hocam biz evet oraya şimdi boş hamle.
Ya niye? Keşke flash atmasaydım ya.
Ölmedi lan adam.
Badank direkt hamle yapacak diye korktum.
Geri çekil.
Benim o.
Tekelimiz var ya. Her türlü kestirmeyiz. Nolan falan olması lazım seni kestirmesi.
Sağ sağa doğru atayım ultiyi.
Gölgemi coverlarsanız atarım.
Topu oynayalım.
Gölgemi coverlarsan ekstra yaparım.
Hocam oynayalım.
Ama
Takımın bir kule yıktı.
Gerek yok ya. Topu açalım be. Lord'la beraber gireceğim ben, haberiniz olsun.
Gel benimle arkadan.
Milyon doğdu. Gerek yok ya, ben ultiyle gireceğim direkt. Tuttum arkayı. Harita tuttum.
Güzel.
Güzel.
Flash kötü attım orada. Yani neyse yapacak bir şey yok. Neyse. Böyle kaydettim. Sesiniz kaydediliyor. Haberiniz olsun ha. Böyle atayım ben. YouTube'a. Sıkıntı yok değil mi öyle?
Oğlum ben video çektim mi diye sordum. Video açabilirsin diye sordum ama. Maçın içinde. Dedim ki video açabilirsin bu maç.
Ne bileyim yani. Kimse geliyor geliyor.
Bizim sesim sana gelmiyor muydu?
Ya onu duymadım ama.
Oğlum adama ben flame attım lan, atma kanka.
Yok yok atıyorum. İzlediğiniz için sağ olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Hasar tablosunu göstereyim bir de. Tamamdır.